Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatının öğrenildiği, anlatıldığı ve yaşandığı bugün de Kahramanmaraş'ın üstadı olan, şairi olan Necip Fazıl Kısakürek'i de rahmetle anarak bu yarışmaya başlıyoruz inşallah. Kur'an-ı Kerim'de لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولُ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Sizin için peygamberin hayatında örnekler vardır. Çok güzel numuneler vardır buyurarak başlıyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselam hem peygamber, aynı zamanda okulda en iyi öğretmendir. Evde en iyi babadır. Çarşıda en iyi tüccardır. Kısacası hayatımızın her safhasında örnek almamız gereken en büyük önder ve liderdir. Gerçekten bizi hayata bağlayacak olan, dünyada da Türkiye'mizi, Türk milletini dünyaya efendi yapacak olan da Kur'an-ı Kerim'in emir ve yasakları ve Hazreti Peygamber'in hayatıdır, öğretileridir. Onun için bugün mutluyuz. Yıllardır içimizde biriktirdiğimiz Hazreti Peygamber'in hayatından bir bilgi yarışması yapılabilir mi? Çöle inen nurdan bir bilgi yarışması yapılabilir mi diye benim bir rüyamdı bu ve bugün bunu gerçekleştiriyoruz. Çünkü birçok vakıf ve derneklerimiz gerçekten bu konuda güzel çalışmalar yapıyorlar ama Kahramanmaraş'a özel Necip Fazıl Kısakürek'in akıcı bir uslubuyla sahabeyi sevdiren, peygamberin hayatını sevdiren, o güzel edebiyatıyla anlatılan Çöle inen Nur, benim düşünceme göre dünyadaki en güzel peygamberin hayatını anlatan kitaptır. Daha fazla sözü uzatmak istemiyorum ve kıymetli öğrencilerimize inşallah e, bırakıyorum. E, hayırlı olsun. Gençlerimize de inşallah en güzel hediyeleri takdim edeceğiz ve bu tür yarışmalara da devam edeceğiz. E, Rabbim bir an önce ayağa kalkmayı, şehrimizde adaletin, mutluluğun, huzurun hakim olmasını diliyorum. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Necip Fazıl Kısakürek fikirleri ve eserleriyle bizlere yalnızca bir edebiyatçı değil, aynı zamanda derin bir düşünür olarak da rehberlik etmiştir. Çöle inen Nur, Peygamber Efendimizin hayatını ve getirdiği mesajı etkileyici bir üslupla anlatırken, bizlere maneviyatın gücünü, insan olmanın sorumluluklarını ve değerlerimizi yeniden hatırlatıyor.
Bu kitabı okuyarak yarışmalara katılan sevgili öğrencilerimizi yürekten tebrik ediyorum. Sizler yalnızca bu yarışmanın değil, aynı zamanda geleceğin umudu ve kültürel mirasımızın taşıyıcısı olan gençlersiniz. Kitap okumak bir insanın zihnini, ruhunu ve dünyaya bakışını şekillendiren en güçlü araçlardan biridir. Bugün bu sahnede sergilediğiniz başarılar gelecekteki büyük adımlarınızın habercisi olacaktır. Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası olarak gençlerimizin böylesine kıymetli projelerde yer almasını desteklemekten gurur duyuyoruz. Çünkü inanıyoruz ki bilgiye ve kültüre yapılan her türlü yatırım aslında ülkemizin geleceğine yapılan bir yatırımdır. Bu anlamlı etkinliğin tüm katılımcılara yeni ilhamlar ve kazanımlar gerektirmesini temenni ediyorum. Hepinizi en içten duygularımla selamlıyor, başarılarınızın daim olmasını diliyorum.
Kaybeden olmayan yarışma diyoruz çünkü yirmi iki Ortaöğretim Kurumu lisemizde iki bin yüz öğrencimiz Üstad Necip Fazıl Kısakürek'in Çöle İnen Nur adlı kitabını okumuş bulunmaktadır. Bu öğrencilerimizin içerisinden sekiz yüz yetmiş bir tanesi yarışmaya katılmış, yirmi iki tanesi okul birincisi olarak yarı final ve bugün de burada on beş öğrencimiz finalde yarışacaklardır. Bu yarışmada emeği geçen başta Dulkadiroğlu Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Akpınar'a, Sanayi ve Ticaret Odası Başkanımıza, İlçe Kaymakamımız Hicabi Aytemur'a çok teşekkür ediyorum. Ayrıca yarışmanın gerçekleşmesinde emek veren tüm öğretmenlerimize, öğrencilerimize, velilerimize şükranlarımı sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Bu gençlerimiz de işte üstadın o gideriz dediği, kalır dudaklarda şarkımız dediği o şarkıyı terennüm etmeye devam ediyorlar. Evet efendim, çağıralım şimdi arkadaşlarımızı. İlk olarak birinci sırada Baş Dervişli Çok Programlı Anadolu Lisesi'ni temsil eden Rümeysa Bozan kardeşimiz. Buyursunlar. Doğukent Sultan Alparslan Anadolu Lisesi'nden Behiye Kara buyursunlar. Dulkadiroğlu Anadolu Lisesi'nden Şerife Nur Türk buyursunlar efendim. Fatih Anadolu Lisesi'nden Yasin Solak.
Hacı Mehmet Kalay Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden Nur Duba. Siz biraz arkada kalmışsınız ama sesinizi iyi aldık biz, merak etmeyin. Hoca Ahmet Yesevi Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden Burak Mert Özer. Kadriye Çalık Anadolu Lisesi'nden Salih Köse. Kahramanmaraş Anadolu Lisesi'nden Sait Akbulut. Kapıçam Çok Programlı Anadolu Lisesi'nden Yusuf Sedat Uzun Gündeş. Kapıçam'dan biraz az gelen olmuş. Hadi hep birlikte Kapıçam'ı alkışlayalım mı? Ben yanlış okumuşum, pardon. Kapıçam bir önceki yarışmadan kaldı. Özür diliyorum, Kapıçam yokmuş burada. Kazım Karabekir Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Ahmet Enes Tuzhan. Mehmet Gümüşer Anadolu Lisesi Rümeysa Öcal. Nurettin Topçu Anadolu Lisesi Ahmet Sefa. Ömer bin Abdülaziz Anadolu İmam Hatip Lisesi Fadiye Halil. Sütçü İmam Anadolu İmam Hatip Lisesi Mustafa Abdullah. Tenzile Erdoğan Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi Reyyan Elati. Ve son arkadaşımızı da davet ediyoruz. Toki Duran Karaboğaç Anadolu Lisesi Fatma Arslan. Evet, arkadaşlarımız hazırlar. Salonumuz da epey coşkulu, hazır, heyecanlıyız. yirmi sorumuz var efendim. yirmi soru neticesinde dereceye girenler, kazanan birinci, ikinci, üçüncü belli olacak. Ola ki berabere kalma durumu olursa ondan sonra sürpriz bir on soruluk heyecanlı bir ilave kısmı var yarışmamızın. Bakalım belki kalır. Peki, arkadaşlarımız da hazır zannediyorum. Hocalarımız da hazır. İlk soruyla başlıyoruz, buyursunlar.
Soru gelir gelmez arkadaşlar süre de başlıyor. Buyursunlar. Evet, İshak peygamberin lakabı İsrail olan oğlunun adı nedir? Evet, iki arkadaşımız kaldı. Evet, bütün arkadaşlarımız işaretledi. Doğru cevabı alalım efendim. Evet, Yakup Aleyhisselam. Devam ediyoruz. Şu an bütün arkadaşlarımız, ha, iki arkadaşımız hariç diğer arkadaşlarımız doğru cevap vermişler. Evet, devam ediyoruz efendim. Biçtikten sonra insanı bu maddeden yaratmış, bir de lüzumsuz Tanrı hayal edici çarpık anlayış. Üstad neyi kastediyor acaba burada? Evet, üç saniye kala tamamlandı. Evet, cevabı alalım. Çin efendim sorumuzun cevabı. Bakalım vaziyet ne durumda? Çekişme ikiye düştü. Son bir arkadaşımız kaldı. Evet, on beş kişi de tamamladı efendim. Cevabı alalım. Evet. Bakalım neticeler ne durumda? Evet, bir ile iki de. Evet, şimdi bakalım netice neymiş? Mustarebe Araplarıymış efendim. Evet, bu soruyla birlikte yine yukarıdaki çekişme devam ediyor. Kıran kırana bir yarışma dedikleri oluyor hakikaten. Birinciyi seçmek de, ikinciyi seçmek de, üçüncüyü seçmek de biraz zor olacak gibi. Bakalım. Evet, arkadaşlarımız tamamladı. Bu, bu acılı anın cevabı neydi acaba? Amine annemizin dilinden neler dökülüyordu? Evet, her vedada bir kavuşma saklıdır. O Abdullah'ına kavuşmuştu, evladına da kavuştu. Evet efendim.
Ve tamamladık iki saniye kala. Evet, uzaklardan gelen kimmiş acaba? Ebu Zer Gıffari radıyallahu anh. on dokuzuncu soruda bitti. Evet, son sorumuzu alalım efendim, buyursunlar. Gönlünden ne geçiyor? O da tamamladı. Evet, cevabı alalım. Fudale. Şimdi sonuçları vermeyelim hocam. Verelim. <laughs> Evet, ben de hakikaten merakla bekliyorum. Acaba sonuçlar ne olacak? Alkışlayalım, alkışlarla gelsin bakalım son sorumuzun cevabı ve sonuçlar. Evet arkadaşlar, Tenzile Erdoğan Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi.